Ayşe'nin bir ziyareti var.
Ha, ben şimdi gidiyorum, geliyorum birazdan.
Hı, tamam.
Evet, bir konuğumuz var. Selcuk Derinoz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ee, sanatçı, bakır sanatçısı mı diyeceğiz size yoksa işleme sanat, ne sanatçısı diyelim size?
Maske.
Maske sanatçısı, bakırla maske yapıyorsunuz.
Evet. Evet.
Evet ve bu, e, bu maskeyi yaparken e, şey kullanmıyorsunuz, alet.
Yok, ilkel yöntemlerle.
E, ilkel yöntemlerle ve kaynak yöntemiyle yapıyorsunuz.
Hı, evet.
Neler lazım?
Ne için?
Bu maskeyi yapmak için.
Maskeyi yapmak için astar bakır dediğimiz levha bakır, eee, bakır borular değişik kalınlıklarda.
Evet. Ha öyle mi? Hmm.
Tabii, mesela o alttaki büyük maske
Evet evet biz bu muhteşem bir şey.
O
Şurada bir bitmişi var. Evet bu gerçekten harika.
Evet.
Hı. Sonra bakır tel.
Bakır tel, arkasına duvara asmak için ip yapıyoruz.
Aha.
İşte çekiç, makas, çiviler falan.
Sonra çekiç, makas. Bugün bize mask yapacaksınız.
Evet.
Sizin bir serginiz var.
Evet efendim.
Adı Secret, Sır.
Evet.
Ee, Fransızcası da
Sök sekre.
Secret diyorsunuz.
Evet.
Ee, on üç Mayıs'ta başlamış.
Evet.
Bugün serginizden izin alıp buraya geldiniz, bize katıldınız. Teşekkür ederiz.
Aynen öyle, rica ederim.
yirmi sekiz Mayıs'a kadar devam ediyor. Ee, neredeydi yeri? Bir dakika. Union Français'de, Cihangir'de.
Evet, Ci evet, Cihangir.
İnşallah biz de gelip sizi ziyaret edeceğiz.
Mutlaka beklerim.
Ee, hep mask mı yaptınız?
Hep mask.
Hep mask yaptınız.
Eee, birkaç da figür.
Peki bu maskları yaparken böyle son derece klasik soruyu soralım. Nereden esinlendiniz? Ne, ne size ilham veriyor?
Üf, esinlendiğim tabii çok şey var. Mesela çocukken benim babam ayakkabıcıydı. Deriden bize maskeler yapardı yarım, böyle z zo kahraman Zorro maskeleri gibi.
Ha. Aha.
Çıkar oynardık, kendimizi iyi hissederdik. Bir de maske seviyorum, yüzleri, bakışları seviyorum.
Aha. Aha.
İşte onları yansıtmaya çalışıyorum, evet.
Oradan geldi. Peki e, bu şeylerde bunlar ne? Kerpeten miydi bu? Genelde kerpeten ve çekiç mi kullanıyorsun?
Pense, karga burnu, işte metal makası, bunlar.
Şimdi bugün yaparken yayın öncesinde konuştuk biraz böyle çık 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 çık.
Çok fazla yapmayacağım. Evet, evet, daha çok k keserek yap biç şey çalışacağım maske, evet.
Yapmayacaksınız. Tamam. Bize bir peki ne tür bir maske yapacaksınız?
Sürpriz.
Pekala, sürpriz.
<chuckles> Tamam.
Peki Selçuk Bey, e, size kolay gelsin diyorum. Siz burada e, çalışırken biz programımıza devam ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Ara ara sizle birlikte olacağız.
Tamam, teşekkür ederim.
Kolay gelsin.
Evet, sevgili Selçuk Derinöz'le e, Derinoz maskesini bitirmiş gibi. E, biz yayındayken gürültü yapamadı. <laughs> Şimdi e, gürültü yapıyor. Çok, gerçekten çok güzel olmuş. Bir bakabilir miyim? Elime alabilir miyim?
Tabii, buyurun.
Ne kadar güzel. E, bu ben değilim değil mi? <laughs> Ama gerçekten çok güzel. Çok teşekkür ederiz. E, bunu sadece keserek yaptınız.
Rica ederim. Evet.
Ondan sonra da birazcık böyle çık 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 mı yapacaksınız?
Evet.
Başka bir işlem görecek mi? Hani mesela burada bu keskinlikleri falan var.
Yok, sadece
Bunları yok ediyor musunuz?
onları tabii gidereceğiz, evet.
Törpüyle mi yok ediyorsunuz yoksa e, çekiçle vura vura mı?
Vurarak ve penseyle geriye bükerek.
Anladım. Buna bir isim veriyor Ay, buna bir isim veriyor musunuz?
Genelde isim vermiyorum ama bu duvara koyduğumuz zaman gölgesini duvara veren bir maske.
Öyle mi?
Evet.
Nasıl, duvara buradan mı asıyorsunuz yoksa arkasına bir e, bir bir tel koyuyorsunuz?
Bir tel koyuyoruz ama buradan da asabiliriz.
Anladım ve gölgesini duvara veriyor.
Evet.
Çok güzel. Sizin e, takılarınızda da böyle maskeler var.
Evet.
E, gerçi onlar bakır değil, gümüş anladığım kadarıyla ama şu e, operadaki hayalet e, maskesi mi?
Gümüş, evet. Yok, o benim daha önce çalıştığım bir maskemin.
Nin e, takısı.
Bu yarım bir yüz, yani hayatta yarım kalan şeyleri ifade ediyor.
Hmm, çok ilginç.
Evet.
Çok ilginç. Peki buna, buna mı devam mı edeceksiniz yoksa bize başka bir, şurada iki tane daha şey görüyorum ve mesela merak ettim, acaba siz bize bir gülen yüz, bir ağlayan yüz mü yapacaksınız diye. Ha, ben baskı yapmış olmayayım.
Yok, estağfurullah. Onu pek yapmak istemiyorum, çok söylüyorlar. Çünkü yapılmış bir şey.
Çok yapılıyor.
Ben daha çok kendi çizimlerimi yapmak istiyorum.
Ama sizin yorumunuz olsaydı tabii haklısınız. Ben e, şey yap, hani ben de işte tiyatroculu, tiyatrocu yanım, hani gülen hep şey yaparız. Takı aldığımız vakit hemen gülen yüz, ağlayan yüz yaparız.
Evet, evet, evet.
E, peki o zaman bunu bitmiş ve buna devam ediyorsunuz.
Devam edelim.
Size kolay gelsin diyorum.
Çok teşekkür ederim.
Programın ilerleyen dakikalarında tekrar yanınıza geleceğim.
Çok teşekkür ederim.
Evet, birazdan uzman doktor Leyla Alkaş konuğumuz olacak.
Evet.
Özledik kendisini. Gelecek ve bize çocuğa paylaşmayı nasıl öğretmemiz gerektiğini anlatacak. Bakalım nasıl anlatacak. Burada son aşamaları galiba, değil mi Ayşe?
Evet, evet Selçuk Bey'in son aşaması. Selçuk Bey aslında ısrarla tık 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 yapmak istiyor fakat programda gürültü olmasın. Siz böyle bir ferah feza yapın, böyle bir tık tık tık. Biz devam edelim.
Peki.
Ee, size bir iki e, sorum daha olacak öğrenmek istediğim. Ee, atölye çalışmaları yapıyor musunuz?
Tabii. Yapıyorum.
Yapıyorsunuz.
Evet.
Nasıl yapıyorsunuz mesela?
Paylaşmayı.
Ee, size ben geldim. Merhaba Selçuk Bey.
Evet.
Ben bakırdan maske yapmak istiyorum.
Hı hı.
Yapıyor muyum?
Evet.
Ciddi misiniz?
Ciddiyim.
Aa, ne kadar güzel.
Ama önce kağıda çiziyoruz, çizim yapıyoruz.
Ha, öyle elime metali verip hadi al bakalım yap demiyorsunuz.
Tabii, tabii, tabii.
Anladım. Önce
Önce karakalem, eee, eskiz gibi kağıtta çalışıyoruz.
hı hı.
Birtakım, eee, kuralları var.
Hı hı.
Ondan sonra metale uyguluyoruz, bakıra.
Metale uyguluyorsunuz.
Hı hı.
Ee, bunun için özel bir beceri gerekiyor mu? Yani e, size gelecek talebe olan kişinin özel bir beceri gereksinimi var mı yoksa?
Yani, iii, yok, çizim yapması yeterli, sevmesi yeterli.
Anladım. Peki çalıştığınız madde bakır olduğuna göre gelelim işin şey kısmına, maddi kısmına.
Evet.
Ee, sponsor ile çalışıyor musunuz? Yani size bunları bu konuda destekleyen bir sponsorunuz var mı? Buna ihtiyacınız var mı?
Yok, eee, sponsorumuz yok. İhtiyacımız var. Şöyle ki var, eee, bakır da altın ve gümüş gibi borsası olan ve ve sürekli yükselen tabii bir malzeme, evet.
Öyle mi? Madde. Böyle bu pahalı bir şey mi yani şu anda?
E, tabii ve sürekli artıyor.
O kadar yani.
Tabii, tabii. Ş mesela Şili'deki deprem bile etkiledi.
Hmm.
Büyük bakır üreticisiymiş Şili.
Öyle mi?
Tabii.
Hı hı. Peki ama sponsora ihtiyacımız, ihtiyacımız var diyorsun.
E, tabii ona göre daha rahat çalışılabilir, daha büyük işler çıkabilir.
Tabii daha rahat çalışacaksınız. Doğru. <clears throat> Peki şu an bir, bir serginiz var, devam ediyor.
Evet.
Mutlaka ayın yirmi sekizine kadar, yirmi sekiz Mayıs'a kadar geleceğiz.
Evet.
Yurt içi veya yurt dışında sergi açmayı planlıyor musunuz?
Eee, iki bin on ikide Hollanda'da, eee, Türk-Hollanda dostluğunun dört yüzüncü yılı kutlamaları var.
Aa, öyle mi?
Evet, o bağlamda yazışmalarımız sürüyor.
Çok severim Hollanda'yı. Nereye gideceksiniz orada? Amsterdam, Rotterdam.
Am Amsterdam, eee, olacak.
Ama Amsterdam zaten muhteşem bir sanat e, şehri.
Evet.
Her türlü sanatın gerekse sokakta, gerek e, binalarda, her yerde uygulandığı ve bu konuda Hollanda hükümeti ciddi ödemeler yapıyor.
Evet.
E, sanatın her, ama yani her türlüsüne yapıyor. E, gerçekten Umarım orada bir sergi yaparsınız.
Evet, bir
Şu an görüşmeleriniz mi sürüyor?
gö- görüşmeler sürüyor. Belki peşinden bir New York flörtümüz var. Evet.
Aha, çok güzel. Bu çok hoş bir şey. Demek ki Türk bakır sanatını, hani tam bildiğimiz bakır olmasa bile e, maskelerle yurt dışına taşımanız bizim için gerçekten gurur verici.
Evet. Teşekkür ederim.
E, peki atölye çalışması için ne kadar bir süre gerekiyor bu işin? Yani ben mesela geldim, öğrenmeye kalktım. Ne kadar süreye ihtiyacım var?
Yani on beş gün ile bi- bir ay arası değişir.
Ondan sonra kendiniz yapıyorsunuz.
Kendiniz yapabilirsiniz tabii.
Peki ben bir şey merak ediyorum. Bu işlem evde yap, yani tabii ki hani burası bir stüdyo.
Evet.
Evde de evde de rahat rahat, hani evdeki diğer kişilerin başını şişirmeden tak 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 tak
Kesinlikle, yani bir balkonda yapılabilir, boş bir odada veya böyle izole edilebilir ses.
yapılabiliyor.
Zaten çok da gürültülü bir şey değil ama stüdyo ortamı için tabii.
Tabii tabii bizim de.
Evet.
Peki e, bir de böyle şuradaki mesela ürünlerinizde yeşil rengi görüyorum. Bu okside olan mı yoksa boyadığınız bir şey mi?
Bakır doğada normal rengi bu parlaklıkta biliyorsunuz.
Evet. Doğadan böyle mi çıkıyor?
Yok. Doğada kaya gibi kütle çıkıyor.
Kütle çıkıyor. Hı hı.
Fabrikadan çıkışı bu.
Evet.
Yani normal
Ama bu renk, yani kütle bu renk mi?
daha kirli paslı gibi, onun gibi aşağı yukarı.
Şöyle, evet.
Ee, üretildikten sonra bu renkte çıkıyor. Doğada kaldıkça da önce Nescafe rengi gibi oluyor, sonra kararıyor.
Ha.
Burada gördüğünüz gibi.
Evet.
Ve daha sonra da yeşeriyor ve turkuaz oluyor. Bu bakırın pası.
Turkuaz da oluyor. Ha, tabii doğru, turkuaz var.
Tabii onu ben, e, kendi özel formülümle hızlandırıyorum.
Doğru. Doğru.
Yani doğada daha uzun sürüyor ama güzel bir ton yakaladık.
A, anladım. Anladım. Hı hı. Çok güzel bir ton. Gerçekten çok güzel bir ton.
Evet.
Peki siz e, maskemizi, maskemizi birden sahip çıktım.
Tabii.
E, yapmaya devam ediyorsunuz.
Tamam.
E, programımızı kapatmadan önce son bir kez görüşeceğiz. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.